Bak Ocak ayında, ocağın kaçı? Ocak ayında burası yemyeşil.
Bana İstanbul'da 50 bin lira verseler, evde kirası İstanbul'a gidip yaşamam.
Doğal bir ortamdayız. Yani Sındı Köyü'nün ürünleri de en temiz üretilen ürünlerdir.
Bal kendimin, zeytin kendimin, badem kendimin, ekmek kendim yapıyorum, fırınım var.
Sındı'da keyfin yerinde mi?
Yerinde.
Hani keyfin gıcır mı diyor ya.
Ya keyif gıcır olmam ya. Şimdi hani
Neden diyor bakalım, neden?
Ya her şeyi kendimiz üretiyoruz, yapıyoruz. Kimseye muhtacımız yok.
Kimseye muhtaç değil, değil mi? Aslında baktığında doğa her şeyi veriyor burada.
Veriyor tabii canım ya. Yeter ki sen çalışmasını bil.
Bir işin olsun, komşuya 5 dakika bırakıp gidebilirsin ama şehirde bunu yapamazsın.
Evet.
Yani çocuğun yanından ayrılamazsın.
Bakıyorum böyle zindesin, enerjiksin.
Buranın havasına göre iyiyiz yani.
Güzel birkaç saat geçirdik Sındı'da. Ömer Ağa Konağı, Sındı Kalkınma Kooperatifi, köy kahvesi ve kadınlarıyla sohbetler ettik. Sağlığımız iyi. Ondan sonra çoluğun çocuğun sağlığı iyi. Kendimiz... Gerisi teferruat. Sındı her zamanki gibi beni hiç şaşırtmadı. Yüreği yüzü gülen, gönlü hoş insanları görmek inanılmaz keyif verdi. Ramazan sağ olsun muhtarım bize mihmandarlık etti. Palamut'a gidiyor olabilirsiniz ama Sındı'ya bir uğramadıysanız onun da gerisini Sındı'ya gelince yaşayacaksınız.